Bir taş, taş olduğunu bilmeden milyonlarca yıl orada durur. Bir kelebek, kelebek olduğunu bilmeden uçar. Bir kedi, kedi olduğunu bilmeyebilir. Ağaç, ağaç olduğunun farkında değil, dal budak yayılır. Çiçek çiçek, meyve meyve oradadır, her yeri doldurur. Ama sen insansın. İnsan olduğunu biliyorsun. Bir zamanlar var olmadığını biliyorsun. Şimdi var olduğunu, varlığının bir başlangıcı olduğunun farkındasın. Bu en basit veri. O zaman sorarsın. Çok basit bir soru. Sorarsın. Varlığının anlamını, varlığının sana getirdiği mesajı sorman lazım. Benim varlığımı, başlangıcını ben neye borçluyum? Benim varlığımı, başlangıcını ben neye borçluyum?